Arkadaşlar hepinize merhaba. Günaydın. Bugün köye geldik. Şimdi çocukları sevindireceğiz. Çocukların hediyelerini ayarlıyoruz. Onları komple yukarıya vereceğiz. Evet çocuklar. Biz geldik.
Şimdi herkes büyükten küçüğe doğru sıraya geçsin bakalım.
Hayır. Hayır. Hadi herkes hediyesini seçsin bakalım. Hadi. Herkes hediyesini bulabilecek mi?
Hayır. Hayır.
Üzerlerinde isimleriniz yazıyor. Siz isimlerinizi görmüyor musunuz?
Bunlar benim. Bunlar benim. Bunlar benim.
Bir dakika.
Benim.
Nerede?
Hayır abla, bunlar hepsi senin değil. Benim.
Zaten al.
Zaten onu göster bakayım.
Miray bulamadı.
<laughs>
Miray bulamadı. Miray.
Miray para verirsen vereceğim.
Ama
Ahmet kiminkini açıyorsun?
Ahmet bu senin.
Ahmet kiminkini açıyorsun?
bu benim.
Ne yazıyor üstünde?
O Güler Nur'un.
Hayır bu Güler Nur'un.
İyi de beni karıştırma. Benimki nerede?
Oğlum önünde ya.
Ahmet bak orada.
Orada.
Bir tane daha vardı ya. Üç tane mi?
Tamam
Rengi.
Bulut'un.
Ha?
Bu Bulut'un.
Evet.
Benim kaleci eldivenim benim.
Al.
Gel burada.
Evet. Önce herkes hediyelerini buldu mu?
Evet. Ben de.
Tamam. Zaten Nur hediyeni açabilirsin kızım.
Oha.
Zaten Nur'unkini açıyor önce.
Hayır bunu.
Bulut açtın mı?
Bunları vereyim mi?
Diyorum.
Dur Bulut açıyor. Önce Bulut açıyor kızım. Dur bekle.
Bir daha açtık ama.
Bekle. Seninkini gördüm. Bekleyin. Parçalıyor Bulut ortalığı. Bulut ortalığı parçalıyor.
Oğlumu izliyorum ne yapayım?
Al oğlum. Beğendim bakayım hediyeni. Göster bana.
Beğendim çok.
Bana göster bana.
Bilmiyorum kız daha düşün.
Şimdi Zayda Nur'da.
Vay. Hadi güle güle kullan oğlum. Evet şimdi Zahide Nur'unkinde. Dur acele etme.
Niloya. Niloya'nın şeyi.
Bu böyle olmaz ki. Elinde çok almışsın. Benim oğluma bir tane almışsın.
<laughs> Aynı şeyi Zahide Nur da söylüyor.
Haksızlık var.
Çok karıştırma ortalığı.
Çok büyük o da.
Niloya'nın. Bunda ne var acaba anne, bu da benim.
Dur bekleyin hadi.
Al.
Aç bakalım kızım içini aç içini.
Şunu kapayım.
Ay ben de seni öpeyim gel oğlum. Hı. Güle güle kullan. Beğendin mi hediyeni? Bulutcuğum beğendin mi oğlum? Bak nasıl bir tane yeter. İçinde kaç tane var bak. Dur bekle.
Bıçakları var.
Hatun o mutfakta değil mi? Yanlış gelmesin.
Anneciğim.
Tamam.
Malzemelerini hazır kuracağız.
Hadi al odana götür istersen oyunları.
Sıra bende, sıra bende.
Dur.
Bende.
Ama sırayla gidin Miray.
Miray'da sıra.
Evet.
Açayım mı? Özgür bunları giyebilir miyim?
Aç.
Bekle.
Dur Ahmet aç kızım aç.
Bu en alta geldi.
Ahmet giyeceksin.
Bir şey söyleyeceğim. Bu odayı kim temizleyecek sonra?
Barbie.
Hepsi. Çevir.
Zaydenur. Sana bir bebek borcum var, tamam mı? Sana bir bebek borcum var.
Sana bir tane bebek alacağız.
Çünkü herkes iki tane almış.
Bir dahakinde sana da alacağım. Güle güle kullan.
Miroş bu da senin.
Bu benim tabletim.
Dikkat et.
Tablet.
Dikkat et. Dikkat et.
Zaydenur.
Aç birini.
Zaydenur.
Hayır.
Sana bir bebek borcum var. Ya da Miray.
Dur. Hayır bu benim.
Sen bunu onu ona ver, ben sana alayım, olmaz mı?
Benim bu.
Sana tablet aldım ya.
Ya ben bunu istiyorum. Bana ne?
O hani çok sevdi, onun için diyorum kızım.
Ben
Miray. Alırım ben sana gene.
bunu.
Tamam sen kardeşine şey yap, ben sana yine alırım. Tamam.
Biz onunla birlikte oynarız.
Hah, birlikte oynuyoruz o zaman. Tamam, birlikte oynayacaksınız, tamam mı kızım?
Bunu da bir adamla birlikte oynarız.
Tamam evet annen.
Neyse onu bana ver, ben oynarım onunla.
Zaten Miray bunu açma şimdilik kızım.
Bu da tabletin. Açabilirsin. Açsın açsın, bırak. Açsın çocuk.
Nasıl açılacak?
Şey yalnız.
Nerede getir hediyemi yapalım.
Kilitledin mi?
Anne. Yok şimdi yapmayalım.
Bekle Ahmet, açma.
Bu benim tabletim. Getir açalım hediyemi.
Hadi halanla beraber yapın kızım.
Şey, onun kalemi falan var mı?
Tamam, tabletini gösteriyor sadece.
Dur dur dur.
Şarj yok mu? Bir dahakine ben de tablet isterim ya.
Ah. Tamam. Bir dahakine nereden bileyim?
Açabilir miyim? Açılmıyor mu?
Açılma düğmesi yan tarafta kızım.
Şurada.
Heh. Tamam bırak.
Ay buz gibi.
Şimdi Ahmet de.
Tamam.
Şimdi sıram.
Sıra Ahmet Bey'de.
Önce öbürünü açtın mı Ahmet?
Kaleci eldivenleri tam açılacak, tamam. Tamam onları gördüm.
Kaleci.
Evet, kaleci eldivenlerini gördüm. Şurada aç oğlum, şurada.
Tamam aç. Temiz.
Ahmet Ali futbol.
Beğendin mi oğlum? Çok beğenmedin herhalde.
Sevdim. Levona yazıyor.
Sen? Sana farklı bir şey aldım, farkında mısın?
Levona.
Bunu birazdan Eylül'le oynarsınız.
Özgür sıra Eylül'de.
Ahmet Bey'e de bir tane tenisle bir de kaleci eldiveni aldık. Evet, Eylül Hanım'ınkine bakalım. Kızım orada şarj aletleri var.
Biliyorum da yok mu?
Tamam.
Teşekkür ederim.
Bakayım. Ne almışım? Göstersene. He?
Bebek almışsın.
Adı neymiş onun?
Aa, Alisa.
Ne yapıyordu Alisa?
Karlar ülkesinin prensesiydi.
Ha. Tamam.
Onu şimdi ver bana Miray.
Büyüklerinki nerede?
Buradan.
Şunu versene. Gül şeyini. Ne beş?
Onu aç, onu aç.
Ne beş? Ah. Bunu da sana aldık. Güle güle kullan. Al bunu da sana aldık. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim abi.
Bak bakalım içine.
Eşofman takımı.
<laughs>
Ay çok şey yaptım şey değil.
Baba ne Turuncu.
Almanya'dan gelmedim ben. Çocukları sevindirirken sizi eşantiyona kattım.
Ne?
Abi Almanya'dan gelmedin.
Fatma yenge ortak kullanıyorsunuz.
Özgür.
Herkesi aldın, bir tek beni ayırdın.
Özgür.
Ha.
Hayır benim o.
Eylül ne diyor?
Eşofman var.
He, eşofman takım istediydin.
Bu kimin?
Evet. Benim.
Buraya tablet mi aldın?
Mira'ya sözümüz vardı o yüzden.
Abi açamadım ya.
Bana niye var? Özgür söz verdiydi değil mi?
Ben gidiyorum abi.
<laughs> Yeter küstü gidiyor.
Ben gidiyorum abi de yani abi.
<laughs> Yeter ben küstüm gidiyorum de ya.
Minengi bunlar ne için?
Seninki de göster bakalım bir.
Minengi bunlar ne için?
Mine, Hatun onun poşetine soktular onu orada. Ha.
Minengi ben açacağım bunu.
Bunu hayır, bunu açmak yok. Bunu babaya vereceğiz. Baba şey yapacak.
Abi çok teşekkür ederim.
Hadi güle güle kullanın.
Tamam.
Ekran koruyucusunu taktıracak. Ondan sonra sen bunu niye çıkarttın kutudan?
Hatun babamınkileri ver.
Tamam. Eylül bunu al.
Babamınkini ver, babamınkini.
Oyuncak masamızı falan
Tamam dur çıkartacağım.
Şey, bir de öbürünü ver.
beraber oynayalım mı?
Bir saniye.
Nasıl?
Nasıl be? Büyük mü oldu?
Ucundan evet. Bir şey olmaz ya.
Yap, o zaman bir dahakine bakarız artık.
Bir şey olmaz ya.
Eylül sen hediyelerini aldın mı?
Evet aldım. Bak ucu ucu.
Bebeğini aldın, eşofmanını aldın, dergilerini aldın, okuma kitaplarını aldın.
Oy Özgür
Tam odana koy hadi.
Açacağım ben bunu.
Tamam ama bak Zaduş'tan oynayacaksın.
Tamam oynayacağım.
Tamam.
Ayakkabısı davetiye şey
Tamam onu da babama ver.
Bu da mı Eylül'ün?
böyle veriyor.
Ne? Bunda ne vardı Eylül?
Gel.
Eşofman.
Baba şunu da sana aldık.
Ben de.
Tüh kaçırdım.
Babaya da tipi var zaten.
<laughs> Olsun.
Yalnız evet çekelim.
Aç bakalım baba.
Tamam ya.
Kusura bakma ev hali biraz kalabalık. O düğün davetiyesi.
Abi gereken davetiye mi getirdi?
He.
Ayakkabı.
Ne almışım?
Kapıyı alabilir miyim?
Şal var.
Hatun bu ne abi burada?
Al.
Abi ya.
O ayrı kutuyu yırtıldı o yüzden.
Hayır oğlum ondan demiyorum ya.
Paketim ne ben?
He, onu görmedim.
Babama ağaç şalvarı almışlar.
Anne.
Evet ağaç şalvar aldım.
Bunu yap.
<laughs>
Ne yap?
Biraz fazla geniş olmuş.
Olsun olsun.
Bırak giy giy. Ha?
İyi miymiş?
İyi.
Ben beğendim.
İyi o zaman yapacağım.
Önce ben beğendim.
Beğendiniz mi hediyelerinizi?
Beğendim.
Güle güle kullanın kızım.
Gel bir. Öpebilir miyim?
<laughs>
Çok güzel. Şey yok. O kimin? O Fatma bunun. Şişe kaldım, açmak istiyorum. Bak ben de. Bak ben de.
Ne beş?
Hayır bunu kıyamıyorum.
Bu da ayağıma büyük geldi. Bunu Özcan'a diye götürdüm.
Bence çok güzel bu.
Ama açacağım. Oynamak zorundayım. Yeter.
Ama bunu türkülere basmayın.
Hayır öyle değil, buraya buraya. Hayır.
Ayağa gelsin canım.
Ay bebek var, bebek var. Sözüm söz, bak sana bir tane bebek alacağım ben.
Sen nasıl böyle şey?
Ne beş? Şunu da birisi şu oldu.
Kocana. Bize yine yok.
<laughs> Yeter. Alırız, ayıp ediyor.
Minicik kalbim çıt kırıldı şu an abi.
Oo, kızların yatak odasına bak sen. Bebek, bebişlerin. Bugün normal. Pinokyolarım da duruyor hala burada.
Sıtı dersin canım.
Buradayım.
Allah sana göre gelmekten nasip etsin hepinize de.
Şurası yırtılmış biraz.
Neresi?
La yırtılsın daha şimdi terziye götüreceğim.
Şimdi yırtmışsındır onu sen. Şimdi yırtmışsındır onu sen.
Ben ellemedim ki daha.
Sen onu şimdi yırtmışsın. Az önce dışındaydın.
Annemle yataktaydım elledi.
Neyse sana size bir şey alamadım. Ne alacağım bilemedim.
Kusura bak.
Ne bulacağım bilemedim. Fatma yengeme de telefonda söyledim.
Sağ ol ya. Allah razı olsun. Onları sevinci ne diye boş ver.
Ona göre gene alırız bir şeyler.
O şeyi de açmaz ki.
Allah'tan çok Uşakların sevinci ya boş ver bizi.
Ver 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 ver. Allah.
Onların sevinci bizim sevincimiz.
La uçak kırıldı ayağımda. Bu uçak kim vurdu buraya uçağı? Yanlış inmiş.
Bunu da dedim, onu kenarda yap.
Bulut. Beğendin mi oğlum oyuncaklarını?
Çok, çok beğendim.
He? Hadi güle güle kullan.
Öyle bir teşekkür ederim dayı da.
Aa, bana yaptığın için teşekkürler.
<laughs> Ben teşekkür ederim kızım. Arkadaşlar böylece hediye faslını bitirmiş bulunuyoruz. Şimdi herkes oyuncaklarını yapmanın peşinde. Kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz seviniriz. Hoşça kalın.
Geliyor.